İthal edeceğim. Bugün aldığın çoğu malzemenin hepsi ithal. Birileri komisyoncular. Türkiye geri kalmış, kalkınan bir ülke. Yollar olacak, insanlar daha rahat gidecek. Ondan sonra insanlar, bu okullardan çıkan talebeler, bunlara nerede iş bulacağız? Açıyoruz ilanları. İş yeri bulamazsak, yani burada 1000 kişi çalışması, aileleriyle birlikte 5000 kişiye istihdam yaratacağız.
Bakın biz ticaret yapılmasın, bakın yatırım yapılmasın demiyoruz. Bakın yatırım yapılmasın demiyoruz. Ticaret yapılmasın demiyoruz. Türkiye'de ticaret yapılırsa, yatırım yapılırsa Türkiye kalkınır.
Ben hak veriyorum size. Aynen.
Ama bakın ama şöyle bir şey var.
Bunu teşvik ediyor devlet. Yapın diyor yani.
Doğa cenneti olan bir Geyve'de öncelikle bu yatırımın sizin şirketiniz tarafından yapılırken Türkiye olarak düşüneceksiniz buraya.
Ben haklısın. Ben buraya
Vatanınız olarak düşüneceksiniz. Bir cennet olarak düşüneceksiniz. Cennete zehir girmesine müsaade eder misiniz soruyorum.
ben etmem. Ama zehir olduğunu yani bunu biraz daha biz mesela anlatamadık.
İşte
Fabrikayı tanıtamadık. Fabrikaları yani
keşke daha farklı bir yere, yani böyle doğanın olmadığı, yeşilliğin olmadığı bir yere yapsaydınız daha iyi olmaz mıydı yani bu
bak fabrikalar kurulurken yol, ulaşım, ihracat, ondan sonra ekonomiyle bağlı yapılır.
Evet.
Fabrikaya gidersin, ondan sonra dağların başına yaparsın. Hiçbir anlamı olmaz. O insanları götüremezsin, altyapı götüremezsin. Yani bunları biz istemiyoruz. Devlet yönlendiriyor. Yani biz istediğimiz yere gelip ben öyle olsa giderim Adapazarı'nın tam merkezini isterim, yolun dibine.
Şimdi Engin Bey, öncelikle
Şimdi devlet yönlendiriyor da devlet gidin de doğayı bozun demiyor ama.
Biz de yapalım demiyoruz. Siz istemiyorsanız siz eylem yapıyorsunuz.
Gidin de biz istemiyoruz hemşerim buraya. Biz bunu istemiyoruz.
Tamam, biz de saygı. Yani
Yani devlet size gidin de
Engin Bey,
bizim elimiz
doğayı bozun demiyor.
şimdi
Ne kadar kırtaş bölgeler var.
demiyor.
Ben Türkiye'ye hep gezmişim. Gidin oralarda yapın.
Ama devlet de buralara gelindiğini biliyor. Biz müracaat ediyoruz. Yani gizli kapaklı bir şey yapmıyoruz.
Ama kırtaş bölgelere gidin, bu doğayı niye bozuyorsunuz ki?
Engin Bey, sizin samimiyetinize inanıyorum.
Tabii tabii.
Biraz önce açıkladınız.
Ha ben de çalışanım ama
Bakın.
Ben sana bir şey demiyorum.
yanlış anlamayın. Patron değilim.
Ben yani tamam mı?
Maaşlı bir adamım ama beni de büyütmeyin kafanızda fazla.
Engin Bey, biraz önce çok samimi duygularınızı, düşüncelerinizi açıkladığınız için size teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Yo, rica ederim.
Bir şirket çalışanı olarak biz bunu duymak istiyorduk.
Evet.
Önemli olan bunu idrak edelim. Ben teşekkür ediyorum.
Ama şunu da bakın ben söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bugün Cumhurbaşkanı, Başbakan buralarda ülke ekonomisinin en büyük açık verdiği bir dönem. Ona itiraz, buna itiraz edersek bize bir gökten para da yağmayacak. Bugün Güney Kore, Çin, Avrupa hepsi belli bir bölgelerde sanayiyle buradaki talebeler var. Hepimiz artık köylünün parası yok.
Doğayı kirleterek mi yapacağız?
Köylüye teşvik yok. Doğayı
Bizim paramız bize yetiyor
Doğayı
kirletmiyoruz.
abi.
kirleterek mi yapacağız? Bakın kirletmiyoruz demeyin.
Bizim paramız bize yetiyor. Biz 2 milyar maaş istemiyoruz.
Çimento fabrikaları ben yaklaşık bir hafta önce Sudan'dan geldim. Altın işleten bir fabrikanın,
Onlar çok kötü. Onlar
bakın yağmur gibi havada toz bulutu. Yani yağmur gibi toz bulutu. Bu toz bulutu rüzgarlar vasıtasıyla yayıldığını düşünün. Bakın yüksek noktada bir çimento fabrikası var.
Çimentoda Türkiye'nin içerisinde zaten ihtiyaç fazla ya.
Rüzgarlar vasıtasıyla yayıldığını düşünün ve yağmurlarla nemle bunun toprağa indiğini düşünün. Yani bunun en basit örneği bu ya.
Yani bak söylüyoruz bu işleri kanuni ve ondan sonra nizami yönleri var.
Siz diyorsunuz ki bize bunu devlet bizi buraya gönderdi.
Evet.
Biz devletle de mücadele ederiz.
Devlet gönderdi demiyorum. Biz gizli kapaklı bir şey yapmıyoruz. Devlete bir fabrika, devlet sizden aldığı itirazı itiraz ederse eder.
Hayır hayır.
Kabul ederse devlet biziz.
Devlet biziz ya. Devlet biziz ya. Devleti yöneten biziz ya.
Neden onlarda nüfus bitmiş, artık gelişim yok. Enflasyon 15 sene önce %2,5'tu Almanya'da. Ama senin bir evin var, ikinci katını yapıyorsun, üçüncü katını. Çünkü Türkiye'de keşke biz de o durumlara gelsek, hiç ev yapmasak.
Beyefendi bak orada
Çünkü bu yıl aldığın seneye iki katına çıkıyor.
Şimdi
O yüzden yapayım diyorsun, çocuğum var gelir, nüfus artıyor yani.
Engin Bey biz Engin Bey
Yollar ihtiyaç. Köprüler, tüneller yapıyor devletimiz.
Engin Bey Engin Bey son bir şey söyleyeceğim. Biz size şirket olarak yardımcı olacağız.